Trigonometrik fonksiyonlarda toplam ve fark formülleri ile ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. Sinüs parantez içinde arc sinüs üç bölü beş artı arc kosinüs beş bölü on üç ifadesinin değeri kaçtır? Ters trigonometrik fonksiyonları hatırlayalım. Arc sinüs üç bölü beş eşittir x olsun. Burada arc sinüs sinüs fonksiyonunun tersidir. Bundan dolayı eşitliğin her iki tarafının da sinüsünü alıyorum. Buna göre sinüs x eşit olacak. Sinüs x ile arc sinüs birbirini götürür. üç bölü beş olur. Yine arc kosinüs için de beş bölü on üç eşittir y olsun. Burada eşitliğin her iki tarafının arc kosinüs kosinüs fonksiyonunun tersiydi. Bunun için her iki tarafın kosinüsünü alıyorum. Burada da kosinüs y değeri eşit olacak. Kosinüsle arc kosinüs gider. beş bölü on üçtür. İki tane dik üçgen çiziyorum. Burası doksan derece. Buradaki açım x olsun. Sinüs x'e göre karşı dik kenar üç, hipotenüs beş, komşu dik kenarda dört olur. İkinci dik üçgenimde de burası doksan derece. Buradaki açı y açısı. Kosinüs y'ye göre kenarları yazıyorum. Komşu dik kenarım beş, hipotenüs on üç, karşı dik kenarda on iki olur. Biz arc sinüs üç bölü beşe x demiştik. Arc kosinüs beş bölü on üçe de y demiştik. Buna göre sinüs x artı y toplamını bulmamız gerekiyor. Sinüs x artı y açılımı da sinüs x çarpı kosinüs y artı kosinüs x çarpı sinüs y'dir. Dik üçgenlerden değerini yazacağım. Eşittir diyorum. Sinüs x, x açısının karşısındaki dik kenar üç bölü hipotenüs beş çarpı kosinüs y komşu dik kenar beş bölü hipotenüs on üç artı kosinüs x, x açısının kosinüsü dört bölü beş çarpı sinüs y on iki bölü on üç. Devam ediyorum. Ortak paydam altmış beş, üç çarpı beş on beş artı dört çarpı on iki kırk sekiz. Burada da toplama işlemini yaparsam altmış üç bölü altmış beş olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Sinüs parantez içinde arc sinüs dört bölü beş eksi arc kosinüs sekiz bölü on yedi ifadesinin değeri kaçtır? Burada arc sinüs dört bölü beş x olsun. Arc kosinüs sekiz bölü on yedi de y olsun. Arc sinüs sinüs fonksiyonunun tersiydi. Buna göre sinüs x dört bölü beş olacak. Arc kosinüs kosinüs fonksiyonunun tersiydi. Kosinüs y de sekiz bölü on yedi olur. Dik üçgenlerimi çiziyorum. Burası x açısı. Sinüs değerine göre karşı dört, hipotenüs beş, komşu dik kenarda üç olur.
Y açısı için ikinci dik üçgeni çiziyorum. Burası doksan derece, burası y açısı. Kosinüs y komşu dik kenar sekiz, hipotenüs on yedi. Bu da sekiz, on beş, on yedi özel üçgenidir. Ve tekrar ifadeye dönüyorum. Sinüs x aradaki işaret eksi y yazacağım. Buna göre sinüs x eksi y eşittir. Sinüs fark açılımını yazıyorum. Sinüs x çarpı kosinüs y eksi kosinüs x çarpı sinüs y'dir. Dik üçgenlerden trigonometrik oranları yazacağım. Sinüs x, x açısının karşısındaki kenar dört, hipotenüs beş çarpı kosinüs y, komşu dik kenar sekiz, hipotenüs on yedi eksi kosinüs x üç bölü beş çarpı sinüs y on beş bölü on yedi. İşlemin ortak paydasını yazıyorum. beş çarpı on yediden seksen beştir. dört çarpı sekiz otuz iki eksi üç çarpı on beş kırk beş. otuz iki eksi kırk beş eksi on üç bölü paydamız da seksen beş olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Kosinüs parantez içinde ark tanjant iki artı ark tanjant üç ifadesinin değeri kaçtır? Ark tanjant iki x olsun. Ark tanjant üç de y olsun. Ark tanjant tanjant fonksiyonunun tersidir. Bundan dolayı tanjant x iki olur ve yine tanjant y değeri de üç olur. X ve y açıları için iki tane dik üçgen çiziyorum. Burası x açısı olsun. Tanjant x iki olduğuna göre karşı dik kenar iki, komşu dik kenar bir olur. Buradaki açımda y olsun. Burası doksan derece. Tanjant y üç olduğuna göre karşı dik kenar üç, komşu dik kenar da bir olur. Tekrar ifadeye döndüğümde kosinüs x artı y ifadesini bulmam gerekiyor. Bundan dolayı kosinüs x artı y eşittir diyorum. Kosinüs x çarpı kosinüs y eksi sinüs x çarpı sinüs y'dir. Dik üçgenlerin hipotenüsünü de bulalım. ikinin karesi dört, birin karesi bir, dört artı bir beş. Burası kök beş olur. Hipotenüs üçün karesi dokuz, birin karesi bir, dokuz artı bir on. Buradaki hipotenüsümüz de kök on olur. Fonksiyon değerlerini yazıyorum. Kosinüs x, x açısının komşusundaki dik kenar bir bölü hipotenüs kök beş çarpı kosinüs y, y açısının komşu dik kenarı bir, hipotenüs kök on eksi sinüs x iki bölü kök beş çarpı sinüs y değeri de üç bölü kök ondur. Paydalar eşit ve ortak paydayı yazıyorum. Kök beş çarpı kök ondan kök elli olur. bir çarpı birden bir eksi iki çarpı üç altı ve işlem sonucu da eksi beş bölü kök elli de beş kök iki olarak dışarı çıkar. Burada beşler sadeleşir ve işlem sonucu eksi bir bölü kök ikidir. Paydayı kökten kurtarmak için kök iki ile genişletiyorum. Eksi bir çarpı kök iki eksi kök iki bölü kök iki çarpı kök iki de ikidir. Doğru cevap C seçeneği olur.
Sinüs parantez içinde ark tanjant üç bölü dört artı ark kotanjant on iki bölü beş ifadesinin değeri kaçtır? Burada ark tanjanta x diyorum, ark kotanjanta y olsun. Ark tanjant tanjant fonksiyonunun tersidir. Bundan dolayı tanjant x üç bölü dört olur ve ark kotanjant kotanjant fonksiyonunun tersidir. Kotanjant y değeri de on iki bölü beş olur. X ve y açıları için iki tane dik üçgen çiziyorum. Burası x açısı olsun. Tanjant x'e göre karşı dik kenar üç, komşu dik kenar dört, hipotenüs beş olur. Burası y açısı olsun. Kotanjant y'ye göre komşu dik kenar on iki, karşı dik kenar beş ve hipotenüs de on üç olur. Tekrar soruya dönüp fonksiyonu takip ediyorum. Sinüs x artı y. O zaman sinüs x artı y eşit olacak sinüs x çarpı kosinüs y artı kosinüs x çarpı sinüs y'dir. Dik üçgenlerden fonksiyon değerlerini yazacağım. Sinüs x üç bölü beştir çarpı kosinüs y on iki bölü on üç artı kosinüs x dört bölü beş çarpı sinüs y beş bölü on üç. Ortak paydamız altmış beş. üç çarpı on iki otuz altı artı dört çarpı beş yirmi ve sonuç elli altı bölü altmış beş olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Sinüs parantez içinde ark sinüs üç bölü beş eksi ark kosinüs beş bölü on üç ifadesinin değeri kaçtır? Ark sinüs üç bölü beş değeri x olsun. Ark kosinüs beş bölü on üç değeri de y olsun. Ark sinüs sinüs fonksiyonunun tersidir. Bundan dolayı sinüs x üç bölü beş olur. Ark kosinüs kosinüs fonksiyonunun tersidir. Bundan dolayı da kosinüs y değeri de beş bölü on üç olacak. X ve Y açıları için iki tane dik üçgen çiziyorum. Buradaki açım x, sinüs x karşı dik kenar üç, hipotenüs beş, komşu dik kenar dört olur. Buradaki açım y, kosinüs y komşu dik kenar beş, hipotenüs on üç, karşı dik kenar da on iki olur. Tekrar ifadeye dönüyorum. Sinüs x eksi y. Sinüs x eksi y eşittir diyorum. Sinüs x çarpı kosinüs y eksi kosinüs x çarpı sinüs y'dir. Dik üçgenlerden fonksiyonların değerini yazıyorum. Sinüs x üç bölü beş çarpı kosinüs y beş bölü on üç eksi kosinüs x komşu dik kenar dört, hipotenüs beş çarpı sinüs y karşı dik kenar on iki, hipotenüs on üç. Ortak payda beş çarpı on üçten altmış beş, üç çarpı beş on beş eksi dört çarpı on iki kırk sekiz. Buradan işlem sonucu eksi otuz üç bölü altmış beş olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Ark tanjant üç artı ark kotanjant bir bölü iki toplamının eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Ark tanjant üç değeri x olsun. Ark kotanjant bir bölü iki değeri de y olsun. Buna göre tanjant x değeri üç olacak ve kotanjant y değeri de bir bölü iki olacak. Dik üçgenleri çiziyorum. Burası x açısı. Tanjant x üç olduğuna göre karşı dik kenar üç, komşu dik kenar bir. Hipotenüste üçün karesi dokuz artı bir on, kök on olur. Buradaki açım y. Kotanjant komşu dik kenar bir, karşı dik kenar iki. Hipotenüs de ikinin karesi dört artı birden beş, kök beş olur. Bu toplamın eşitini bulabilmem için her iki fonksiyonu da aynı türden yazmam gerekiyor. Bundan dolayı kotanjant y fonksiyonunu tanjant cinsinden yazarsam tanjant y değeri iki olur. Ve buradan tanjant x artı y değerini yazıyorum. Tanjant x artı tanjant y bir eksi tanjant x çarpı tanjant y'dir. Tanjant x artı y değeri, tanjant x değeri üç artı tanjant y değeri iki. Paydamızda da bir eksi üç çarpı iki olacak. üç artı iki beş bölü paydamızda da bir eksi altıdan eksi beş olur ve sonuç eksi birdir. Yani tanjant x artı y değeri eksi bir. Tanjant x artı y'nin eksi bire eşit olduğu açı değeri yüz otuz beş derecedir. Doğru cevap D seçeneği olur. Ark tanjant eksi bir bölü iki eksi ark tanjant bir bölü üç farkının eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Ark tanjant eksi bir bölü ikiye x diyorum. Ark tanjant bir bölü üçte y olsun. Ark tanjant fonksiyonu tanjant fonksiyonunun tersidir. Tanjant x eksi bir bölü ikiye eşit olur. Y değeri için ark tanjant tanjant fonksiyonunun tersidir. Tanjant y değeri de bir bölü üç olacak. Bize işlemin farkını sorduğuna göre tanjant x eksi y eşit olacak. Tanjant x eksi tanjant y bölü bir artı tanjant x çarpı tanjant y'dir. Tanjant x eksi y eşittir diyorum. Tanjant x eksi bir bölü iki eksi tanjant y değeri bir bölü üç ve paydamızda da bir artı eksi bir bölü iki çarpı bir bölü üç olur. Buradan tanjant x eksi y eşittir diyorum. Burada payda eşitliyorum. Birinci ifademi üç ile ikinci ifademi iki ile genişletiyorum. Eksi üç eksi iki bölü ortak paydamız altı. Paydada da önce çarpma işlemini yapıyorum. Eksi bir bölü altı olur. bir eksi bir bölü altı olacak. bir eksi bir bölü altı da beş bölü altıdır. Paydaya da beş bölü altı yazıyorum. Paydadaki altılar sadeleşir. Yukarısı eksi üç eksi ikiden eksi beş bölü beş olur. Bu da eksi birdir. Tanjant X eksi y farkımız eksi bire eşit olur. Tanjant x eksi y farkı eksi bir ise bu değer yüz otuz beş derecedir. Doğru cevap E seçeneği olur. Kosinüs parantez içinde arc sinüs bir bölü kök beş eksi arc kosinüs üç bölü kök on ifadesinin değeri kaçtır? Arc sinüs bir bölü kök beş x olsun. Arc kosinüs üç bölü kök on da y olsun. Arc sinüs sinüs fonksiyonunun tersi olduğu için sinüs x bir bölü kök beştir. Arc kosinüs kosinüs fonksiyonunun tersi olduğu için kosinüs y değeri de üç bölü kök ondur. X ve y açılar için dik üçgenleri çiziyorum. Burası x açısı. Sinüs x'ten üçgenin kenarlarını yazıyorum. Karşı dik kenar bir, hipotenüs kök beş, komşu dik kenar iki olur. Burası y açısı. Kosinüs y'den komşu dik kenar üç, hipotenüs kök on ve karşı dik kenarda bir olur. Tekrar fonksiyona dönüyorum. Kosinüs x eksi y. Buna göre kosinüs x eksi y değeri kosinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs x çarpı sinüs y'dir. Dik üçgenlerden fonksiyonların değerini yazıyorum. Kosinüs x iki bölü kök beş çarpı kosinüs y üç bölü kök on artı sinüs x bir bölü kök beş çarpı sinüs y bir bölü kök on. Ortak payda kök beş çarpı kök ondan kök elli, iki çarpı üç altı, bir çarpı bir bir. İşlem sonucu yedi bölü kök elli de beş kök ikidir ve ifadenin değeri yedi bölü beş kök iki. Doğru cevap B seçeneğidir. Bir sonraki derste görüşmek üzere, başarılar diliyorum.